Benim tarihime ait olan bir şey çünkü. Benim geçmişimle ilgili.
You said before in an interview, he was not even a captain, he was a leader for me.
Daha önce kaptan değil de liderdi benim için demiştiniz.
You have captains, you have leaders. And as Mert was saying, sometimes it's not about the armband, it's about what you represent.
Kaptanınız olur, lideriniz olur. Mert'in dediği gibi sadece bant önemli değil, sizin temsil ettiğiniz önemlidir.
And Jorge was one of these guys that, as I used to say, clean the garbage and let
George da öyle bir insandı. Çöpü o topluyordu.
the coach do his job as a coach and not as the leader of a dressing room.
Teknik direktörün işini yapmasını sağlıyordu.
That's perfection for a coach when
Soyunma odasının lideri değildi. Bir teknik direktör için muazzam bir şey bu.
his captain does this work. Of course, I'm very sad.
Kaptan bu şekilde çalıştığı zaman.
It's part of my history that goes.
Çok üzgünüm. Benim geçmişimle alakalı biriydi bu.
But let's forget football.
Bir parçasıydı.
Let's focus on him, on Jorge, a young guy, on his
Futbolu unutalım ve ona odaklanalım. George'ye odaklanalım.
kids that <laughs> I met when they were really kids, and now, of course, they are a grown man.
Onun çocuklarına. Çok küçüklerdi ben onları tanıdığımda. Şimdi tabii ki hepsi yetişkin.
And of course, I'm very sad, but I'm here because if he could speak with me now, he would tell me, come on, do your press conference.
Çok üzgünüm. Şimdi burada olsaydı bana şöyle derdi.
Can
Hadi basın
And he would say,
football, yeah.
toplantını yap sen.
tomorrow, play the game.
Yeah.
Play the game, mister.
Yarın maça odaklan derdi.
Win the game and forget about me.
Maçı oyna derdi.
That would be
Beni unut, maçı kazan derdi.
Jorge. So that's what I'm going to try to do.
Onu da deneyeceğim.
Do my job today, do my job tomorrow, and then cry after.
Bunu elimden geleni yapacağım. Yarın ve bugün işimi yapacağım.
But today and tomorrow I have a job to do, and I know that Jorge would tell me to do my job.
Ondan sonra ağlayacağım. Ama bugün ve yarın işim var. Ondan sonra George benim yapmam gereken işi söyleyecektir.
I'm always happy to come.
Her zaman mutluyum buraya gelmekten.
Maybe people don't remember, but my first time here was Paris Saint-Germain, Barcelona, 1997.
Belki insanlar hatırlamaz ama ilk defa buraya geldiğimde Barcelona 97'deydi Barcelona'ya.
So European Cup final.
Avrupa Kupası finaliydi.
Then I played so many times against Feyenoord that I forget it.
O kadar çok sıkça Feyenoord'a karşı oynadım ki unuttum.
I think we did it even in a friendly in the summer with Chelsea. And then with Roma twice, and now again.
İki kere kura çektik onlara karşı.
You know, it's an amazing stadium to play. The surface is normally beautiful.
Muazzam bir stat oynamak için. Çok güzel burası.
The fans, they are not there to support us, <laughs> of course.
Taraftarlar,
They are there to support the home team, but it's even enthusiastic for the away team.
onlar tabii ki buradaki takımı desteklemek için geldiler.
More than happy with that. I'm not superstitious. I'm not the kind of guy that thinks, oh, I always win against Feyenoord.
Ön yargılı değilim.
Oh, I don't care about these things.
Her zaman Feyenoord'a karşı yeniyorum.
It's going to be difficult.
Dikkat etmeme gerek yok diye düşünmüyorum.
Young team, good team, good coach, principles of play well clear.
Genç bir takım, iyi bir takım, iyi bir teknik direktör. İyi oynuyorlar.
They have this capacity of selling players and get new talents, new people, quality people.
Kapasiteleri şu yönde, satıyorlar oyuncuları ve iyi yetenekli insanlar alıyorlar.
So for them to lose a player like Hancko, a player like Paixão, no big deal.
Paixão gibi bir oyuncu mesela.
They will replace with other guys. So good challenge for us.
Yani büyük bir meydan okuma olacak bizim için.
So let's go.
Hangi Feyenoord oyuncuları size daha çok iyi izlenim bırakıyor?
Feyenoord, I'm not going to answer to your question because if I answer to your question, the ones that I mentioned, they will be very happy, very motivated.
Öyle bir cevap vermeyeceğim soruya. Çünkü bahsettiğim kişiler, onlar çok mutlu, motiveliler.
The ones I don't mention, they will be very upset with me and they will be double motivated.
Söylemediğim kişiler de rahatsız olacak benden. Onlar motivasyonları düşecek.
So I'm not going to do that job for Van Persie.
O yüzden onu yapmayacağım.
He has to motivate his players, not me.
Van Persie için onu yapmayacağım.
I start analyzing the Feyenoord of last season because there are many, many similarities.
Son sezonlarını analiz ettim.
The principles of play, the mentality, the dynamics is almost a replica of last season.
Çok benzerlikler var çünkü. Oyun prensibi, mentalite, dinamik neredeyse geçen sezonla aynı.
And of course, we follow everything during this pre-season with the friendly matches that they played, with the players that come in, the way Robin was trying to introduce the players progressively in the team.
Sezon öncesine baktım. Gelen oyuncular, oyuncuları nasıl tanıtmaya çalıştığını gördüm.
I follow everything. It's a good team. It's a positive team.
Pozitif, iyi bir takım.
It's a Feyenoord team, like I used to say.
Feyenoord ekibi.
I saw Feyenoord, just to give you an example, with and not many years ago, but the striker was Dessers, and then was Jimenez, and now is the Japanese boy.
Bir örnek vereyim size. Çok da uzun seneler önce değildi.
Different players, separated by 2 years, 2 years, 2 years, 2 years, more or less that.
Şimdi Japon bir oyuncu var. Farklı oyuncular, 2 sene 2 sene arasında sürekli fark var.
Doesn't change much.
Ama fazla bir şey değişmiyor.
The principles, the way they play, the way they try to fit into the team dynamic.
Prensip, oyun tarzları aynı.
So this is a Feyenoord team.
Oyun dinamiğine adapte olmaya çalışıyorlar.
It's difficult, good team.
Feyenoord zor ve iyi bir takım.
Chances,
%50 şans.
50-50. You know, 0-0 now, two matches to play.
Şu an 0-0 iki maç var önümüzde.
One at home, one away, separated by less than a week.
Bir evde, biri deplasmanda. Bir hafta var aralarında.
Everything focus on the same space of time.
Odaklanmamız gerekiyor. %50 görüyorum şansımızı.
50-50. I don't consider us favorite at all, but I don't feel minor in relation to them to say they have 51 and we have 49.
Favori görmüyorum. Ama onlara nazaran kendimi daha küçük, başarısız görmüyorum.
No way. Robin, of course, was amazing striker.
49 görmüyorum mesela. Robin muazzam bir forvet.
We shared some years together in the Premier League, so of course I know better than most of the people.
Premier Lig'de beraberdik. Çok kişiden iyi tanırım kendisini dolayısıyla.
Young coach, new generation.
Yeni genç, yeni jenerasyon, yeni bir teknik direktör.
In this moment, lots of former players, they want to be coaches and they prepare themselves to that.
Tabii ki oyuncular teknik direktör olmak istiyorlar.
He did his initial part, if I'm not wrong, Heerenveen, and now he's in a big club, so he has big chances now to show his potential.
Kendilerini buna hazırlıyorlar. Şimdi önce Heerenveen'deydi, şimdi büyük bir kulüpte. Potansiyelini göstermek istiyor tabii.
And of course, I wish him the best. Not tomorrow, not next week, but a part of that, I wish him the best.
Her zaman onun için en iyisini dilerim. Sadece yarın değil, her zaman için.
All the players that are here are part of Mert and is not even in this provisional list.
Burada olanlar Mert Hakan hariç
All of them, they can participate in the game.
hepsi katılabilirler oyuna.
One thing is to start day one with us. <clears throat> Another thing is to come last week. So different. But they are also experienced players,
Daha geçen hafta geldiler. Yani farklı bir durum. İkisi de deneyimli oyuncular.
also with experience in Champions League.
Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde deneyimleri var.
By the emotional point of view, I think for them it's not difficult. And if they need something in relation to physical condition they have in terms of experience.
Duygusal açıdan bakılırsa onlar için zor olmayacaktır. Fiziksel durumlarına bakılırsa çok deneyimliler.
Milan is not like a new signing because he was with us 6 months.
Milan yeni bir imza atmadı. Daha önce de bizimleydi 6 aydır.
And Nelson is a guy with good experience, so they can play.
Nelson da ve deneyimli bir adam. Yani oynayabilirler.
Very complex question.
Çok karmaşık bir soru oldu bu.
I don't know how to answer to you, honestly.
Nasıl cevap vereceğimi bilmiyorum.
What am I going to do different?
Neyi farklı yapacağımı bilmiyorum.
I always give my best. I always give my maximum.
Her zaman elimden gelenin en iyisini yapıyorum.
I always push <clears throat> my players and the staff around me to give the best every day.
Her zaman oyuncularımı, teknik ekibimi, onların en iyisini sergilemelerini istiyorum.
The difference between last season and this season, as you say, is that <clears throat> last season was lots of new things that was even difficult to believe in it.
Son sezon, geçmiş sezon yeni şeyler çoktu. Çok zordu bazı şeylere inanmak.
And this season, I know what can
Bu sezon neler başıma gelebileceğini biliyorum.
expect me. Just that.
Sadece bu.
It's not a new country anymore. It's not a new league anymore.
Yeni bir ülke değil artık, yeni bir lig değil artık benim için.
It's not a new system anymore.
Yeni bir sistem değil.
Everything is like deja vu. So no surprises.
Her şey dejavu gibi.
I know what is waiting for us when the Super League starts.
Sürpriz yok. Bizi ne bekliyor biliyorum.
So nothing new. Just I think I have an advantage of
Hiçbir şey değişmedi. Bu benim avantajım diye düşünüyorum.
it's not new, it's deja vu.
Yeni olmaması, dejavu olması.
Teşekkürler.